Bugün ünlü yayıncı Eray'ın evini yılbaşı paketleriyle kaplayacağız. Bu şakayı yapmamda bana Sercan ve Su yardımcı olacak. Yılbaşı olduğu için hediye de vermeye karar verdim. Eğer siz de hediye kazanma şansı yakalamak isterseniz videoyu sonuna kadar izleyip detayları öğrenebilirsiniz. Bu arada bu video yayınlandığında yılın son gününde olacağız. iki bin yirmi dördü iyi kötü anılarla bitirdik. Umarım iki bin yirmi beş hepinize mutlu ve sağlıklı gelir. Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yeah! Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zaten başlıktan ve küçük resimden gördünüz. Çok ünlü bir yayıncı olan Eray Can Özkenar'a kışkırtma yapacağız. Yes!
Ölüyorum. Beyler ölüyorum anasını. Bak düş kendini sonra yeri kaldır. Öyle kalkamazsın.
Düşemem düşemem.
Ha?
Hiç burada lafımı uzatmıyorum. Direkt evin içine girmek istiyorum. Bina çünkü çok yankı yapıyor. Diğer komşulara da rahatsızlık vermek istemiyorum. Eğer böyle daha çok video istiyorsanız ve daha fazla böyle insanlardan görmek istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi içeride suç ortağım zaten bekliyor beni. Hiç rol yapmayalım. Ben yerleştirdim içeri onu. Arkadaşlar suç ortağım!
Sıç ortağım paket.
Yes! Suç ortağım paket.
Kanka hoş geldin. Evi ayarladım.
Evi güzel ayarladı.
Arkadaş hoş geldiniz.
Arkadaşlar çok zor şart içeride konuşalım. Oğlum bunları ne yaptın?
Nasıl?
Çok iyi. Ben hatta bunlar, bunlar kötü olanlar ama bir şey diyeceğim.
Daha orada var. Kanka evin ağzını biraz.
Bunlar kötü olanlar. Ben bu kadar da ilk videomuz olacak benim kanalımda Eray'ın bulunduğu.
Eray'la mı? Hı.
O yüzden çok da ağır bir şey olsun istemedim.
Kanka.
Birkaç tane hediyem var. Onları ses kaydında verdiğim için zaten hediyeleri biliyor.
Elim boş geldin, elim boş geldin, elim boş geldin.
Geliyor, yoldalar.
Ha.
Gel bir odaya bakalım. Sizde de arkadaşlar bugün ne yaptığımızı hiç açıklamadım.
Gel. Eray hiçbir şey söyleme. Eray beni hala spor salonunda bekliyor. Ben kan geleceğim dedim. Gelmedim. Böyle bir şey yaptığımı da bilmiyor. Evde temizlikçiler var sanıyor.
Eray kız arkadaşıyla yaşıyor normalde. Biz de kız arkadaşıyla ulaştık. Böyle bir yol izledik. Abi bu ne? Eray halı sahalara böyle mi hazırlanıyor?
Kan Allah belanı sadece yayında makara için.
Kangal Spor'un idman sahası.
Yayında makara için. Bir kere boş zamana bindiğini düşünmüyorum.
Ne yapıyor? Ne yapıyor bunda yayında?
Kanka biniyor. Huhu yapıyor işte.
Böyle <laughs> gidiyor. Sonra şeyden mi yapıyor peki şunlardan?
Evet.
Şu zumba dersleri oluyor ya.
Aynen tam böyle yapıyor. Aynen böyle yapıyor.
<laughs> O zaman hazırsak bu odaya başlamamız lazım.
Oturmuyor. Buraya da oturmuyor.
Çünkü çok zamanımız yok.
Kanka bir buçuk saatimiz var.
İnşallah o zaman direkt burayı paketlemeye başlayalım.
Bir buçuk saat. Hadi.
Bu yılbaşı sürprizini hazırlarken çok fazla sekme açmam gerekti ve hepsini yönetmek Opera One R iki ile çocuk oyuncağı oldu. Mesela Tab Island özelliğiyle bütün sekmelerimi bağlama göre gruplandırdım. Hediye fikirlerini bir gruba, dekorasyon için olan fikirleri de bir gruba ayırdım. Bu düzen gerçekten mükemmel. Ayrıca Tab Traces özelliği sayesinde son kullandığım sekmeleri kolayca bulabiliyorum. Arkadaşlar ekranı ikiye bölmek de Opera One R ikinin en sevdiğim özelliklerinden biri. Sekmeleri yana sürükleyerek aynı anda hem dekorasyon fikirlerine bakıyorum hem de hediye listemi kontrol ediyorum. Ve işte bir başka harika özellik Player. Sekmeler arasında kaybolmadan müziğimi kontrol edebiliyorum. Hatta bu player'ı tarayıcı penceresinden çıkarıp istediğim yere taşıyabiliyorum. Müzik dinlemek hiç bu kadar kolay olmamış. Ben yılbaşı ruhunu tamamlamak için Midsommar temasını seçtim. Şu arka planın güzelliğine bakın. Animasyonlu arka planlar sayesinde tarayıcımı tamamen bana özel hale getirebiliyorum. Bir de benim en çok beğendiklerimden biri olan yapay zeka Aria var. Yılbaşı süslemeleri için en iyi fikirleri Aria'dan buldum. Sadece bir kısa yolla tüm ihtiyaçlarımı hemen çözebiliyorum. Aria'yı sadece bilgi bulmak için kullanmıyorum. Görüntü üretme özelliğiyle kendi görsellerimi de oluşturabiliyorum. Opera One R iki ayrıca görüntü tanıma özelliğiyle çok işime yarıyor. Bulmak istediğim bir görseli yükleyip anında detaylı bilgilerini alabiliyorum. Evet arkadaşlar, Opera One R ikiyi denemek istiyorsanız siz de aşağıdaki linkten Opera'yı indirip yılbaşı ruhunu Opera One R iki ile kutlayabilirsiniz. Şimdi videoya geri dönelim ve evde kalan işlerimizi tamamlayalım. İlk bu bununla, bununla bir bismillah çekelim bence.
Kont bunu bunu yapalım. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Dur bekle, ben de alayım bir tane. Ama aynı desen olsun.
Bence bunu birlikte yapalım. Bu zaten çok kanka, yeter bence.
Yeter mi o bir tanesini? Aç o zaman. Yerden mi başlayalım?
Evet, bunu yere yatır kanka.
O zaman şöyle yapayım.
Hah, aynen.
Şu ayaklarına ucuna bir şey koymak lazım ama.
Ben ayağımın üstüne koyma. Ya iki tane dingil yaptığımız şeye.
Tamam. <laughs>
<laughs> Hiç de komik değil yani. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hediye aldık, hediye aldık. Bir şey yok. Oo, yakma yapma. Arkadaşlar bu arada dünkü çekimde öyle bir düştüm ki ayağım yarıldı.
Bir şey yok. Gösterme oğlum.
Şu an dün kes, kesmeme rağmen sabah koydum bu pansumanı ve hala kanıyor.
Her beğeni bir geçmiş olsun.
Her beğeni bir geçmiş olsun. Artı yorumlara da çok geçmiş olsun Mert abi yazmayı da unutmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü ben... Arkadaşlar biz birkaç hediye vereceğiz. Zaten bunu biliyorsunuz. Zaten hayal ettiğimiz gibi olmuştur. O hediyeler gitmesi gereken yeri bulmuştur diye düşünüyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde.
Bana hediyeleri niye söylüyorsun? Hadi millete söylüyorum, bana niye söylüyorsun?
Ay, hediyeleri sen de görüp tepkini görmek istiyorum. Çünkü bugüne kadar verdiğim en büyük hediyeler.
Yemin et.
İki, bak dört senedir YouTube yapıyorum.
Hediyeler bir de.
Bu kadar büyük bir hediye vermemiştim daha.
Kanka bu arada YouTube'un bütçesini bu videoda görmüş olacağız.
Bu şu an cidden yarışmasız hediye.
Garanti bir hediye.
Garanti bir hediye. Ya manevi olarak tabii çok fazla şey yaptık bu <laughs> kanalda.
Kanka sadece bant kesiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun.
Ağzını s**. Eğer o kaşıma geldiyse senin ağzını s**. Sercan.
Kaşına geldi. İyi, iyi, be.
Kaşım...
Aras.
Dur çekme çekme!
Arası.
Taktiği gördün mü? Ağzını s**. O üç kaşımın hesabını kim verecek? Gel sunum fotoğraflarını bak.
Suyun fotoğrafını yapalım.
Getir bir tane, aynen.
Hayır şunu yapalım, şunu.
Üçünü de yapalım ya.
Gel üçünü aynı anda.
Bir tane. <laughs>
Olay bu.
Abi gerçekten bu paketlemeyi artık böyle yapın arkadaşlar.
Bayağı iyiyiz.
Güzel oldu bence.
Aç kalmayız.
Aç kalmayız, paket işine giriyorum.
Yine gel paketleriz, yemin ederim.
Ben yarın paket işine giriyorum.
İyi paketlediğimi düşünmüyorum ama paketlerim. Terliklerin birini sen bantla, birini ben bantlayayım. Hangimiz daha iyi bantlarsa şey olsun.
Tamam.
Abi geldi.
Abi merhabalar.
Abi.
Arkadaşlar abi geldi.
Abi hoş geldin.
Abimiz paketlemede üstad.
Şöyle bir şey yapmaya çalıştık.
Kötü değil, iyi bir başlangıç.
Kurdele detayı.
Peki abi içinde ne vardır sende şunun?
Silahımsı bir şey var ya. Büyük yani diyorsun
Bir şey diyeceğim.
Abi iyi paket.
belli.
Abi sen iyi paketçisin.
<laughs> Abi, abi bu arada yemin ederim iyi paketçisin.
Evet evet evet.
Ay, Eray şu an burayı izlerken diyecek ki abi bu kim?
Paketi gördüm abi.
<laughs>
İsterseniz ben büyük şeyleri yapayım. Siz sanki böyle şeylerde daha iyisiniz.
Ustayız.
Aynen ne bileyim.
Evet. Tamam abi.
Küçük şeylerde de siz takılın.
Okey o zaman ekip.
Tamam abi.
Hadi.
K, D, G, L.
N, G, L.
Bravo.
Dürüm yapmayacağım. Vuracağım.
Bakmasana, bakmasana.
Dürüm yapıyorum. Dürüm dürüm.
Ben çiğ köftecilikte çiğ köftecilik yaptım ben iki sene. Ne yapayım? Lavaş sarabiliyorum sadece. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu bir numaralı paket.
Lan oğlum senin kanalın. Sen şunu şöyle tutsan iki derler yine.
Tamam hadi o zaman.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kimi ki? <laughs>
Oğlum ya. <laughs> Benimki daha ya. Ben kendiminkini daha çok beğeniyorum.
Tamam.
Benimki somun ekmek gibi.
Tamam arkadaşlar. Bunu sen de yayında izlersin diye düşünüyorum.
E, izlerim.
Bunu kendi takipçilerine de sor.
Oğlum benimki konsept konsept ekmek gibi ekmek.
Yayında. Tamam yayında kendi takipçilerine de sor.
Seninki paket, hiçbir olayı yok normal.
Tamam göreceğiz.
Hani bu ne sen bu ne deseler paket derim.
Ne?
Güzel paket.
O ne?
Bu ne somun ekmek şeklinde paket.
Konsepti.
Konsept paket. Konsept derim, anladın mı?
<laughs> Konsept. Duvarları zaten abi devam ediyor yapmaya. Ekranları yaptık. Sercan bu odayı böyle görünce şöyle bir tepki verdi. Eray çok sinirlenecek diye.
Kanka ben bu arada videoda söylüyorum. Eray vallahi ben bu kadar bilmiyordum. Bana video çekin.
Ne biliyordun?
Ben kanka bu kadar olduğunu bilmiyordum.
Ne biliyordun?
Ben hiçbir şey bilmiyordum.
Ben dedim ki yılbaşı paketiyle kaplayacağız odayı dedim.
Tamam ben de dedim ki ne kadar paketlenebilir? Yani ne kadar paketlenebilir?
Ama hiç mi?
Benim benim hiçbir suçum yok kanka. Ben tam tersine diyorum ki bunu paketlemeyin, bunu yapmayın.
Hayır. Ben aradığım gibi Eray arkadaşı.
Bunu...
Oğlum hallediyoruz lan tabii, manyak mısın? Suyu arıyorum ben. Eraycığım yani kusura bakma e, biraz habersiz bir geliş oldu ama misafire git denmez değil mi?
Şimdi ne yapacak biliyor musun? YouTube'da büyük ihtimal yayında izleyecek şey böyle. Ne güzel kanka ya? Ne güzel kanka yoldan haline bak ya.
<laughs> Şuralara bak ya kaka ya.
Yapacak böyle.
Bu adam kim ya?
Böyle yapacak.
<laughs>
<laughs> Bu abi kim ya?
Abi de abi de gelmiş ya.
<laughs>
Arkadaşlar arayı göremediniz. Belki GoPro'dan gördünüz. Eray dayanamadı. Bir yayın açması gerekiyormuş. Ee, dayanamadı ve çok hızlı bir şekilde geliyor. Biz burayı buraya kadar bitirebildik. Sadece şu ikisi kaldı yapamadığımız. Eray şimdi gelmek üzere. Zaten aşağıdan yukarı çıktıkları için biz hemen kayıda girdik. Buradaki işbirlikçilerim Sercan ve Su'ya da özel teşekkürlerimi ben tekrar iletmek istiyorum.
Kafanı döverim.
<laughs>
<laughs> Bu ne oğlum?
Nasıl, ne yapıyorsun ya? Ne dedim ki hiç bilmiyorum.
Bir şey de diyemiyorum. Spor aletim bile gitmiş. Kıpkırmızı olmuş.
Kışkırtma!
Bu kışkırtma mı?
<laughs> Ama şey, bunların hepsi senin eşyaların.
Böyle kışkırtma can feda. Merhabalar. Sanki yeni ürünler almış gibiyim şu an.
Ben bu şoku biliyorum ama. E, bu şok tepki verememe şoku.
Vallahi billahi. Evet, bir şey diyemedim yani.
Benim de evimi kümes yaptıklarında ben aynısı olmuştum.
Benim Allah'tan ev öyle yapmamış.
Hoş geldiniz Mert Eren Bey.
Hoş geldiniz Mert Bey.
Buyurun evinize.
O zaman farklı bir şekilde tepki verir.
Oranın yönetimi izin vermedi. Seni burayı koyun süresi yapacaktım full.
Ha, yapacaktın.
Kangal olacaktın sen de ama yapamadım işte.
<laughs>
<laughs> İzin vermediler.
Abi çok değişik.
Biz de İngiltere seyahatin öncesi sana böyle iki bin yirmi dördün son şakalaması.
Sağ olun. Vallahi ben bir şey söyleyeyim, böyle şakaya ben can feda.
Evet, değil mi?
Eyvallah.
Bu aslında
Vallahi çok güzel. Ama Mert Eren seni de bulacağız, bekle sen bir.
Nereye diyor?
Niye hiçbir şey çaktırmadın?
Duvarları yapmışlar.
Ya yarın bir gün farklı bir şey olursa? Hiçbir şey şey yapmadın. Evde temizlik var dedi bana. Beni evden kovdular. beş saattir dışarıdayım.
Ay, bir şey diyeceğim, duvarları da yapmışlar.
Bunu açayım mı?
Onu düşünsene, duvarları nasıl çıkaracağım?
şey,
Sen harbi Mert bunu nasıl yaptın ya?
neyi?
Bunu...
Çok fazla kalabalık.
Şık...
Aa, öyle adamı unuttum içeride, gel.
<laughs> Adamım.
Bitmedi bitmedi gel.
Gelin ben de.
Özel bir sürprizim daha var içeride.
Hediye mi? Gönder. Tuvalette mi hediye?
Bu, bu da hediye.
<laughs> Ya bu ne abi? Bu nasıl bir hediye ya? Bu ne ya?
<laughs> Değil mi?
Ya sen benim için hediye misin? Gel o zaman, gel, gel bakalım. Gel şurada oyna o zaman, gel. Bana de geleceğim ben. Böyle arkadaşlar.
Kan nasıl olmuş?
Kanka güzel olmuş da hediye yine sensin.
Abi içine boxer giymemiş ya.
Güzel, bu benim arka planda yayın konseptim bu arada artık.
Ee, bence de süper oldu.
Ben aslında böyleyim. Seninleyim.
Yılbaşı ağacı olarak.
Sen de mi? Senin de haberin var değil mi?
Kanka ben hiçbir şeyden haberim yok.
İlk bu ilk ondan başladım.
İlk ondan mı
Aynen.
Kanka uyandım, orada giyinik bir şekilde uyandım.
başladı? Ben bu arada bu videonun amacını anladım. Bu videonun bana kışkırtma tarafı, bunun galiba temizleme tarafı olacak büyük ihtimalle.
Ah, evet, sonunda.
Ben onu anladım. Aa, orada da kamera var.
Hediyeni aç o zaman.
Kanka bak.
Burayı sislemeyeceksiniz değil mi?
Ben videonun başını izlemen lazım.
Yok biz orayı konuşacağız.
Kanka hediye bu.
O zaman bunu bir aç.
Açayım. Diğerlerini de ben açacağım değil mi?
Benden sana. Hepsini sen açacaksın.
Hepsini sen açacaksın.
Başlıyorum.
Heh.
Tamam, parça parça parça. Parça. Hı?
<laughs> Tamam tamam, bu şakaydı. Şaka, ufak bir şakaydı bu para.
Vallahi. Asıl şaka, asıl bu.
Asıl, asıl.
<laughs> Asıl bu.
Bu mu hediye?
Yani bu, bu.
<laughs> Tamam tamam al. Buradan başlıyor. Onu ayrı koymuştum zaten farkındaysan.
Tamam.
Şaka bir yani. Bunları biz paketledik.
bir, iki, üç, dört.
Dört tane.
Dört, bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Aynen. Yırt kanka.
Aç. Direkt parçala.
Sen, senin için daha... Suyu... <laughs>
Oğlum bunlar bizim mi? Lan bunlar bizim lan.
Beğendin mi kanka?
Oğlum lan döveceğiz, vuruyor musun?
<laughs> Harbi güzel.
Abi ben açmıyorum ya. Vallahi.
Ya valla valla.
Yok abi açmıyorum.
Harbi harbi
Açmıyorum.
Hayır, kanka,
harbi.
Recep İvedik gibi.
bu şaka, hayır bu şakaydı ya.
Hayır oynamıyorum ya. Oynamıyorum valla.
Oğlum yeter.
Valla Bilal Hancı gibi oldum. Utandıracağım şimdi. Bu da Fatih.
Bunu da bunu da acil lan.
Ya kanka ne yaptın bana ya? Ne yaptın bana ya?
Üzerine like gider kesin bu. Beklentiyi yükseltiyor.
Bu arada buraları sen temizleyeceğin için bence böyle açma kanka.
Ben buraları temizlersem senin kanalına bak vallahi.
<laughs> Ya
<laughs>
Şey,
yorumlara bok, yorumlara bok atar.
Bok atarım ne?
buraların hepsini temizlersin.
Bu arada hiç çok güzel paketledim. Ekmek kağıdı gibi paketlemişti, bak görmedim bile.
Adam açamadı. <laughs>
Abi bak.
<laughs>
Allah Allah.
Tamam ben...
Bak harbi Bilal Hancı şu halime bak bir de ya.
Kanka tek tek başına
Bu ne abi?
Birinden tek ayağı, birinden tek ayağı.
<laughs> Damar çıkıyor
Şuraya bak ya.
Oğlum öyle bir kahkaha attım ki şuralarım o kadar acıdı ki.
Kanka tek başına giyemezsin. Vallahi tek başına tek başına.
Abi hediyemi verin ya.
Tamam tamam tamam.
Allah Allah.
Aç bakayım.
Sonunda hediye.
Bende böyle bir şey yok harbiden. Bak bu hediye olabilir harbiden.
Ha, tamam o zaman artık.
Boku çıktı yeter.
Boku
Açıyorum.
Zaten üç normal iki tane olacaktı, bak tek tek yaparsak daha güzel olur dedik.
çıktı, aç. Aynen ya, şey bunu hiç planlamamıştık. Öylesine paketlemiştik sonra.
Bu arada arkadaşlar bu adam tamamen bir ee, karaktersiz diyorum şimdi.
<laughs> Ne yaptın?
Adam bana iki hafta önce dedi ki bir video çekelim dedi. Ben de tabii ki de gelirim Mert Eren'im dedim. Adam o kadar geldi bizim yayınlara sağ olsun.
Doğru.
Top koşturdum o kadar.
Ondan sonra evime gizlice giriyor. Bu böyle bir YouTuber'lık, böyle bir şey mi ya?
Hey
Benim de haberim
Evet.
dostum, ben sana izin aldım,
yoktu. Benim de haberim yoktu.
Doğru,
Benim de haberim yoktu.
onay aldım.
izin aldı.
Bayağı iyi bir şey. İyi ara.
Tişört E A yedi, yanımda E R A yedi. Sorun yok, kayacağız iki kelam edip. Hatun bella hadi.
Ya gördüm ne olduğunu gördüm direkt ya.
<laughs> Donu düşüyor yeter.
Abi bir tane normal bir şey yok.
Yeter. Videonun on dakikası Eray'ın hediye bulamamasından geçti.
Vallahi vallahi video inanılmaz iyi ki başladı. Şuna bak.
<laughs>
Şu an beklenti sıfır değil mi?
Şuna harbiden şu an her şey çıkıyor.
<laughs>
Ne vuracağım bir tane ya.
Şey söylüyorum. Zaten anlamışlar.
Arkadaşlar hepsi benim bunların. Şu terlik kız arkadaşı.
Tamam artık bilerek bilerek yapmıştım.
Bu gördüğün her şey ilk başta paketlenen şeyler. Tamam, o da diğeri zaten.
Bir kafana vuruyor mu?
Anlamana gerek yok. O da diğeri.
Arkadaşlar merhaba bu arada.
Paketlemesini kendi yaptım.
Kanka bunları
Ben Eray Can Özkenar. Kanka bu hediyem mi benim?
<laughs> Evet.
içinde kanka çek gibi düşün. Mesela çek gibi.
Ya ben şöyle bir şey düşündüm Eray'cım.
Tabii ki.
Eray Can Özkenar değil de kardeşim Eray Can Özorta.
Chat bir şey söyleyeyim. Şunlara fake gülsenize sürekli ya. Şey yapmayın. Valorant Point. Bu bizim izleyicilere mi?
beş bin V P, evet!
Kanka bu arada beş bin V P.
beş bin
beş L P.
beş bin L P.
Evet.
Bu arada şöyle, ister kendi kullanırsın ister izleyiciye verirsin.
Ben kullanırım.
Ben sana veriyorum.
<laughs> Ben kullanırım.
Sa- sana veriyor.
Beni ilgilendirmiyor gerisi.
Yok. Şaka bir yana ben bunu veririm tabii ki izleyicim. Çok teşekkür.
Tamam, bunu hiç uzatmayalım.
Bak bu güzel şu an.
Bundan üç tane daha.
üç tane. Ben bunu izleyicilerimle anlatacağım. Ben bu arada iki üç saat sonra yayına gireceğim. Bu adam benim odamı mahvetti.
Evet, yapacak bir şey yok artık.
Görürsünüz bekle.
Bu adam bu arada, ben hiçbir şey yapmadım.
Olan oldu. Bu adam derken o adam olmadığı için öyle bahsedemedik.
Ben tuvalete baygın bile
Bana
Evet, sen taksana onu sen.
Sen tak oğlum, ben zaten takamam.
Keşke ben sana elf kostümü giydirseydim ya.
Bu da mı Valorant point?
Kanka zaten bunu aldım.
Evet.
Kesin Valorant. Bu da point.
Kan bunu kendi almış, bana zor oluyor.
Hayır, bir, bir yerden sonra değişmesi lazım.
Biri farklı mı?
Nerede değişiyor gel de bilmiyorum.
Ben yaptım.
Steam cüzdan kodu bin beş yüz T L.
Yeah!
Dolarla olduğu için elli.
Ama kaç tane bundan?
Ondan da üç tane.
Güzel.
Artık yani bunları
Asıllara gelelim.
Bitmedi mi?
takipçilerine vereceğini düşünüyordum.
Veriyorum. Yo veriyorum artık.
Vereceğini düşünüyordum ama bundan sonrakileri de vermeni ben
Benim hediyem
Tutabilirsin.
isterim.
Tutabilirsin.
tutabilirim.
Ben isterim vermeni.
Harbi.
Şimdi şuradaki hediye derseniz buldum bir tane bak.
<laughs> Bunu da ben paketledim.
Bu benim.
Ben iste sana her şeyi sana bırakıyorum.
Bak bu güzel bence harbiden.
Bu senin artık. Ama biliyorum ki hiç umurunda olmaz senin böyle şeyler kayıt dışı.
Olmaz, ben alırım kendime.
Belki aynen. O yüzden böyle bir şey yaptım.
Açıyorum abi. Aç bakalım. İzninizle.
Bu arada şeyi biliyor. Bir aralar tablet bakıyordun ya.
Evet bakıyordum.
Evet.
Ee, yayınlar için hatta bakıyordum.
Evet.
Süper oldu o zaman. Bunu senin olsun o zaman.
Gerçekten.
Yok ama ben bunu veririm. Kendime de alırım bir tane.
Tamam, ben sana bir tane sözüm var o zaman. Bir tane de ben alıyorum.
Harbi mi diyorsun? E tamam ne güzel. Tamam
Kanka.
Aynen.
izleyicilerime bir tane, bir tane de kendime.
Emin misin?
Aynen. Bunu izleyicilerine ver.
Asıl kışkırtmam Mert Eren'e.
Ben sana yenisini alıyorum. Tamam. O da benden yılbaşına özel.
Hadi bakalım.
Bu arada harbi güzel bu arada. Harbi çok güzel.
Vallahi çok teşekkür ederim hayatım.
Ne demek, ne demek.
Vallahi evimi biraz
Her zaman.
Gram çekilmemiş, helal olsun.
mahvettin ama şu an iyi gidiyor.
Hayır hayır.
Ben de tebrik ederim kanka.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kanka bana niye hiçbir şey yok kanka?
Sana bir dahaki video artık.
Tamam.
Hediyem var mı daha?
Hepimize onu bir kenara bırak bakalım.
Hadi bakalım. Oğlum ne güzel gidiyor.
<laughs> Sen geç, geç.
Git getir, getir, getir.
Nasıl açalım? Şöyle tutayım ben, sen istediğin gibi.
Kanka
Yırtayım mı?
Evet.
şuradan yırtarak aç. Yani.
Yani bu da her zaman dediğim gibi senin ama istiyorsan öyle yap yani.
İzleyicilerime de verebilirim.
Aynen. Ki öyle yaparsın sen, ben biliyorum seni.
Evet.
Bilerek yavaş açıyorum, heyecan olsun.
Bak.
Dur, ters tutmuşum.
Kanka ben bunu vermem.
<laughs>
Kanka ben bunu vermem, bir şey gördüm gibi orada.
Kanka.
<laughs> Bunu. Arkadaşlar bunu da almayın.
Arkadaşlar bunu da ben alayım.
Oy!
Oğlum ters açmışım zaten, düzmüş amına koyayım.
Ya.
Oğlum.
Arkadaşlar söylediğim PlayStation'da aldık.
Bu benim mi?
Yeah!
Bu çok güzel.
Fortnite Edition'mış bir de.
Fortnite Edition.
Fortnite Edition, yani arkada bak kodu var.
Evet, bilerek yapmadık bunu da.
Şu skin sadece bu bunu alanlara gelebiliyor.
Hacı bu neymiş?
Oha, bayağı iyiymiş lan.
Bak kanka burada açalım, ben kodu, kodu alıp gideyim.
Ya sen kodu al. <laughs> Bu senin olsun abi.
Kodu alayım. Zamanda Galaxy skin'i vardı ya Samsung'un, onun gibi düşün.
Ha? Abi çok güzel bu. Biz çok teşekkür ederim kanka.
Ben ne demek dostum.
Vallahi bak mutlu ağlayacağım.
Bu doğum günün sayılmaz ama iki bin yirmi beş için Eray'ın evini böyle bir hale getirdik.
Çok teşekkür ederim.
Dedim ki elim boş gitmeyeyim, ilk defa gidiyorum.
Böyle hediyeler olursa gel abi, istiyorsan evi.
Ki ilk defa geliyorum evine,
<laughs> Sıra yapayım.
Vallahi ev istiyorum.
ayıp olmasın diye.
Kanka sıra bunda bak.
O zaman sen çık, ben burada takılayım. <laughs>
Yok <laughs> Verme burası, burası bizim ekmek
Bir tane daha bundan olursa ben
Bir tane daha bundan
teknem.
Bir tane daha bundan.
alırsa.
Ben bu arada bunu e, sen video yayınla bakalım.
Tamam, okey.
Ben bir nabız yok diyeyim. Şimdi istemezlerse kendime alırım ben bunu.
Tamam, okey. Okey ama kodu kesin al.
Kodu alacağım.
<laughs> Kodu alıp öyle.
Kodu al. Kod bende abi, o kadar da değil. Şimdi peki sen iki ay sonra gelsen benim evi tamamen böyle bir yok etsen, ondan sonra bana hediye getirir misin yine?
Ee, bir kere de
Geliyorsan benim arada gel de
<laughs> Kanka bana niye gelmiyorsun?
hani siz beni bir şeyler yapsanız ya beyler. Siz daha çok kazanıyorsunuz ya Kick'te.
Doğru.
Yok, alakası yok.
Arkadaşlar Eray'ın ve Sercan'ın kanalı aşağıda. Eğer çekilişlerden siz de yararlanmak istiyorsanız o, siz de oraya gidip çekilişe katılın diye düşünüyorum.
Çok teşekkür. Doğru, siz de gelin ya. Gelin.
Bu kadar Eray, ben gidiyorum artık.
İngiltere'den dönünce yaparsın büyük ihtimal zaten.
Nereye?
Bu kadar.
Hediye yok mu daha?
Hediye bu kadardı. Araba aşağıda. Hediyen senin. Son hediyen.
Araba.
Yok
Vay be, o kadar
Kanka.
o kadar.
ilerledi mi bu YouTube ya?
O kadar. <laughs> Ben gidiyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Eray'ı da bu odayla baş başa bırakmak zorundayım.
Eray bize müsaade.
Şimdi ben burayı...
Bize müsaade, rengeyini çekecekler.
Öyle mi?
Evet, benim klip daha var.
Aynen. Onun şey var.
Ha, sen böyle şey mi çalışan mı oldun burada?
Benim üstüme, benim üstüme binecekler
<laughs>
O şey, <laughs> çalışan.
kanka. Benim daha mesai var.
Ben
Ben buradan Mert Eren'e çok teşekkür ederim. Evimi birazcık mahvetti ama bu güzel hediyelerle bence telafi etti gibi.
abi
Arkadaşlar merhaba. Bu adamı hiç sevmiyorum normalde de evime geldi zorla. Benim haberim yoktu harbiden. Ee, ama güzel hediye getirdi. Hem izleyicilerim kazandı hem ben kazandım. Bu evi nasıl temizleyeceğiz onu bir bilemiyorum ama sonuç olarak bu adam bizim arkadaşımız. Yapacak bir şey yok. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yayınlarıma da beklerim gelmek isterseniz.